Dünyanın en hızlı trenlerinden biri olan Alman Intercity Express, konforu, lüksü ve güvenliğiyle ün salmıştı. Ta ki saatte iki yüz kilometre hızla giderken raydan çıkana kadar. yüz seksen saniyede yüz bir kişi hayatını kaybetti. Bu en korkunç hızlı tren kazalarından biri. Şimdi en ileri bilgisayar teknolojisiyle neyin yanlış gittiğini ortaya çıkaracağız. Felaketler bir anda olmaz. Hepsi olaylar zincirinin sonucudur. Felaketi getiren kararlar felaket anlarında açıklanıyor. Avrupa, Almanya, Münih, üç Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz, Saat beş kırk beş. Yolcular sekiz yüz koltuklu Intercity Express'e biniyor. I C E sekiz yüz seksen dördün iş merkezleri ve deniz kıyısındaki tatil beldeleriyle ünlü popüler bir kent olan Hamburg'a varmadan önce sekiz yüz elli kilometrelik yolculuğunda yedi durağı var. beş kırk yedi. I C E sekiz yüz seksen dört, yüz yolcu taşıyan on iki lüks vagonuyla Münih'ten hareket ediyor. Şehirler arası tren saatte iki yüz elli kilometre hızla gidiyor. Tren, sertleştirilmiş alüminyumdan yapılmış vagonları ve bilgisayar donanımlı görüntüleme sistemiyle gelişmiş güvenlik özelliklere sahip. yedi yıllık hizmet süresince hiç kaza yapmamış. I C E sekiz yüz seksen dördün seyahatindeki ikinci durak Nürnberg'ti. Jörg Dittmann, eşi Sigrid ve altı yaşındaki oğlu Andre trene bindi. Ve trenin ilk vagonunda yerlerini aldılar. Deniz kıyısına gidiyorlardı.
Ist für meine Familie das erste, der erste Urlaub gewesen, der erste Urlaub.
Bu ailemle çıktığım ilk büyük tatildi.
Und haben wir gesagt, okay, wir machen
Hiç strese girmeyelim, arabayla gitmeyelim dedik.
äh, einen stressfreien Urlaub und ohne Autofahren und so weiter, weil man im Zug fliegen kann, auch mit den Kindern ist es angenehmer.
Çünkü trende istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Bu çocuklar varken büyük bir avantaj.
I C E sürekli yolcu akınına uğruyor. Hizmete girmesinden sadece iki yıl sonra günde altmış beş binden fazla insan treni kullanıyor. Hızı ve konforu yüzünden hava yolculuğuna bile tercih ediliyor. Kaza yapması mümkün değildi. on elli altı. Seyahatin beşinci saati. I C E sekiz yüz seksen dörtteki yüz yolcu kırk dakika sonra son durakları Hamburg'a varacak. Şu ana kadar rahat bir yolculuktu. Ama bu durum değişmek üzere.
Ja, den kann man nicht beschreiben. Also ich kann ihn einfach nur wiedergeben, auch wenn ein, äh, Überschallflugzeug durch die Schallmauer knallt und es direkt im Ohr äh, explodiert.
Patlamayı tarif etmek imkansız. O sesi ancak ses duvarını aşan jet uçağının gürültüsüyle karşılaştırabilirim. Adeta kulağımızın dibindeydi.
Und in dem Moment
O anda bir metal parçası eşim ve çocuğum arasındaki koltuğu parçaladı.
von, von, von der Armlehne, von, von der Frau und von dem, von dem Sohn.
Büyük bir metal parçası vagon zemininde bir delik açtı.
Und dann habe ich dann nur noch gesagt,
Kompartımandan dışarı çıkın, dışarı çıkın diye bağırdım.
äh, raus, raus, raus aus dem Abteil.
Patlama trenin her yerinden duyuldu. Ama kimse birinci vagonda ne olduğunu bilmiyor. on elli yedi. Hasar gören I C E sekiz yüz seksen dört, birinci vagonun zeminine çarparak iki koltuk arasına saplanan büyük bir metal parçasıyla saatte iki yüz kilometre hızla yol alıyordu. Jörg Dittmann hemen harekete geçti. Eşi ve çocuğunu hasarlı vagondan çıkarmaya çalışıyordu ve ne olduğunu anlatmak için tren mürettebatına gitti.
Den Schaffner, den äh, habe ich im dritten Waggon.
Trenin kondüktörünü üçüncü vagonda buldum.
Im dritten Waggon ist er gewesen.
Oraya ulaşmak adeta sonsuzluk kadar uzundu.
Ersten zum dritten, das, also da kam er, da kam er eigentlich irre lang vor. Da kam er eigentlich so vor, wenn ich bis zum, bis zum Ende durchgelaufen wäre.
Tren boyunca koşmuştum.
Das war schon eine enorme Zeit lang.
Çok uzun sürmüştü.
Aber es war ganz schön.
Çok korkunçtu.
Ama kondüktör Jörg'e şirket kurallarına göre olayı kendisine emniyet frenlerini çalıştırma yetkisi verilmeden önce araştırması gerektiğini söyledi. Jörg hasarı incelemesi için onu birinci vagona götürdü. Oraya bir dakikada gitti.
So, und dann bin ich mit dem Schaffner dann zurück und da fing der an zu schlingern.
Kondüktörle beraber geri dönüyordum. Ve o zaman bütün tren sallanmaya başladı.
Und als wir dann so richtig schön geschubbelt sind im Waggon,
Sağa sola yalpalıyorduk.
I C E sekiz yüz seksen dört saatte iki yüz kilometre hızla Eschede Yolu Köprüsü'ne yaklaşıyordu.
da hat er irgendwie auch so wieder geschlingert ist, keine, keine Zeichen von sich gegeben oder so, dass er den, dass er den jetzt wollte oder irgendwas, weil er auch geguckt hat, äh, was da, was da los war.
Trenin sağa sola sallanmasına rağmen kondüktör emniyet frenini çekmek istemiyordu. Neyin ters gittiğini anlamak istiyordu.
Und dann habe ich dann
Oturduğumuz birinci kompartımana geldik ve ona hasarın olduğu yeri göstermek üzereydim ki olanlar oldu.
aufzeigen. Und dann ist dann Passieren.
Saatte iki yüz kilometre hızla giden I C E sekiz yüz seksen dört raydan çıktı ve yol köprüsüne çarptı. on elli dokuz. Erika Karl ve eşi Dieter gürültüyü duydu.
Und dann sagt mein Mann, ich glaube, es stürzt ein Flugzeug ab.
Kocam sanırım uçak düştü dedi.
Dann war, ja, Totenstille.
Sonra ölümcül bir sessizlik oldu.
Und wir hatten eigentlich auch das Gefühl, es singt noch nicht mal ein Vogel.
Kuşlar bile ötmüyordu.
Erika Karl tesadüfen kazayı gören ilk kişi olmuştu.
Durch unsere, äh, unsere Tür hatte eine Scheibe, konnten wir sehen, dass eben ein Zug vor der Tür liegt.
Kapımız pencereliydi. Böylece kapımızın önündeki treni görebiliyorduk.
Tren çok büyük hasar almıştı. Devrilen trende dört yüz yolcu vardı. Jörg Dittmann trenin ilk vagonundaki yerine henüz dönmüştü.
Dann habe ich dann so geguckt und dann lag der Schaffner auf dem Boden und dann guckte er mich dann so an und dann war auch schon so, so Blut angespritzt und dann blutig was im Gesicht gehabt.
Yerdeki kondüktöre bakıyordum. O da bana baktı. Yüzü kan içindeydi. Birbirimize iyi olup olmadığımızı sorduk.
Und dann habe ich angeguckt und gesagt, okay.
Kondüktör, Jörg ve ailesi şans eseri ağır yara almamışlardı. Kazadan yürüyerek çıkabilirlerdi. on bir sıfır beş. Kazadan altı dakika sonra. Acil yardımın gelmesiyle facianın boyutu belirginleşti. İlk fotoğraflara göre çift şeritli üç yüz tonluk yol köprüsü tamamen çökmüştü. Tahribat tüyler ürperticiydi. Andreas Effinghausen olay yerindeki ilk polis memuruydu.
Und dann sah man eben auch diese Waggons, die ineinander geknickt sich hochgeschoben hatten, bis nach oben fünf, sechs Meter hoch auf den Damm.
Tren vagonları birbirine girmişti. Yukarı doğru beş altı metre kıvrılıp bükülmüşlerdi ve toprak setin üstünde duruyorlardı.
Und eben die komplette Betonbrücke war weg.
Ve beton köprü tamamen çökmüştü.
Die lag unten.
Yerde öylece uzanıyordu. Tam bir felaketti.
Das war also absolutes Chaos, war das.
Trenin sekiz vagonu bir tek vagonun uzunluğundan biraz daha uzun bir alana sıkışmıştı. Yüzlerce kişi enkaz altındaydı. on bir yirmi beş. İlk belirlemelere göre kazada kırk ölü ve kırk ağır yaralı vardı. Saat on üç kırk beşte tıbbi ekip seksen yedi kişiye olay yerinde ilk yardım müdahalesinde bulundu. Ağır yaralanan yirmi yedi kişi hava yoluyla hastaneye taşındı. Kurtarma ekipleri trende hala kaç kişi olduğunu bilmiyordu. Daha fazla kişiyi bulma umuduyla süren çalışmalar öğleden sonra, akşam ve gece geç saatlere kadar sürdü.
Kurtarma ekipleri geceleyin enkazda demiryolu çalışanlarının cesedini buldu. Kaza olduğu sırada demiryolunun rutin bakımını yapıyorlardı. Ölü sayısı seksen bire yükseldi. Sonraki kırk sekiz saat içinde ekipler çaresizce araştırmalarını sürdürdü. Ama kimse canlı bulunamadı. Cumartesi sabahı saat altı kırk ikide kazadan neredeyse üç gün sonra kurtarma operasyonu sona erdi. Dünyanın en korkunç hızlı tren kazasında yüz bir kişi öldü. yüz beş kişi ağır yaralandı. Alman teknolojisinin gururu harabeye dönmüştü. Günde altmış beş bin yolcu taşıyan şehirler arası tren Avrupa'daki en hızlı ve lüks trenlerden biriydi. Kusursuz bir güvenlik sicili saniyeler içinde korkunç bir kazayla paramparça oldu. Şimdi gerçekte ne olduğunu öğrenmek için bu felaket gününde olanları geriye saracağız ve araştırmanın derinine ineceğiz. Gelişmiş bilgisayar simülasyonu bizi kameraların giremeyeceği felaket bölgesinin kalbine götürecek. İlk ipucu kaza yerinde değil, demiryoluna altı kilometre uzaklıkta bulundu.
Bu akşam müfettişler kaza yerinden biraz uzakta hasarlı raylar buldular.
Kaza yerinden altı kilometre uzakta hasarlı raylar bulundu.
Müfettişler rayların üstünde ve yakınında izler buldular.
Kaza yerine altı kilometre uzaklıktaki bu hasarlı raylar felaketin nedeniyle bağlantılı olabilir mi? Müfettişler birinci vagonda olayla ilgili olabilecek ikinci bir ipucu daha buldular. Vagonun zemininden çıkan uzun bir çelik parçası. Bu neydi ve nereden gelmişti? Müfettişler şimdi kazanın son dakikalarına geri dönüyor. Araştırma ekibi, Jörg Dittmann'ın kompartmanından çıkan büyük metal parçasının birinci vagonun zeminine saplandığı anlaşılan metal parçasıyla aynı olduğunu fark etti. Ama bu nereden çıkmıştı? Jörg Dittmann'ın bulunduğu kompartıman birinci vagonun arka tekerleklerinin üstündeydi. Tekerleklerin yakından incelenmesi onları çok önemli bir keşfe götürüyor. Tekerleklerden biri çok ciddi hasarlıydı ve çelik jantı kırılmıştı. Müfettişler birinci vagonun zemininde sıkışan metal parçasının aslında kırık jant olduğunu, Jörg Dittmann'ın eşi ve oğlu arasından vagon zeminine çarpan tekerlekten koptuğu sonucuna vardı.
Robert Lowry, Eschede kazası sırasında Amerikan Ulusal Taşımacılık Güvenlik Kurulu'nda güvenlik müdürüydü.
Part of the wheel that broke straightened out and it hung up directly under the car.
Tekerleğin kırılan kısmı dışarı fırlamış ve doğrudan aracın altında asılı kalmış.
In this position, the wheels carried along as the train traveled down the track at a hundred twelve miles per hour.
Tren saatte yüz seksen kilometre hızla giderken tekerlek bu durumda devam etmiş.
Çıkmış olan bu tekerlek jantı yol boyunca raylara sürtünmüş ve kaza yerinden altı kilometre öteden başlayarak kıvılcımlar saçarak yola hasar vermiş. Ama bir tekerlek jantının çıkması çok gelişmiş bir tren olan I C E sekiz yüz seksen dördün feci bir kaza yapmasına neden olmuş olamaz. Tren raydan çıkmadan önce altı kilometre yol aldığı için mekanik bir hatayı büyük bir faciaya dönüştürecek başka bir neden olmalı. Ekip Eschede Yolu Köprüsü'nden önce demiryolu bölgesine odaklandı. Burada bazı yeni deliller buldular. Rayın aldığı hasar trenin köprüye varmadan iki yüz metre önce raydan çıktığını gösteriyor. Ama neden altı kilometre önce jantın kırıldığı yerde değil de burada raydan çıktı? Vagonların raydan çıktığı yer ana hattı kesen yan hattı. Demiryolu trafiğini ana hattan yan hatta yönlendiren iki nokta vardı. Bu noktalarda trenlere kılavuzluk etmek için emniyet rayı denilen kılavuz raylar vardı. Müfettişler trenin raydan çıktığı yeri aradı. Önemli bulgular elde ettiler. Kılavuz raylardan biri kayıptı. Yoldan tamamen kopmuştu. Onu bulmalıydılar. Kaza yerinin ayrıntılı incelenmesi sonuçsuz kaldı. Ama müfettişler harap olan trenin içini incelediklerinde çok önemli bir şey keşfettiler. Jörg Dittmann'ın kompartımanının aldığı hasar, jantın çıkıp zemini ve dirsekliği deldiği yeri gösteriyordu. Ama birkaç metre ileride, koridorda başka bir delik buldular. Bu kayıp emniyet rayıydı. Zemin ve tavanda delikler açmıştı. Bu keşifle artık seyahatin son anlarındaki çoğu unsur bir araya toplanmıştı. Kazadan üç nokta altı saniye önce Eschede yol köprüsüne yaklaşan I C E sekiz yüz seksen dört, tekerlek jantının raya sürtünmesiyle hala saatte iki yüz kilometre hızla gidiyordu. Tren ilk noktaya yaklaşırken jantın ucu kılavuz rayı kaldırmıştı ve ray birinci vagonun zeminine uçmuştu. Bu vagonun arkasındaki tekerleklerden ikisinin raydan çıkmasına neden olmuştu. Ama müfettişlere göre tren raydan çıkmış olsa bile bu Eschede kazasının korkunç tahribatını açıklamak için yeterli değildi.
Araştırma ekibi daha fazla ipucu için kaza yerine döndü. Köprünün hemen önündeki ikinci noktayı incelediler ve inanılmaz bir bulgu elde ettiler. Bu noktalardan sonra trenin ana hat ve yan hat şeklinde iki farklı ray üstünde ilerlediği fikrini destekleyen bir kanıt vardı. Bu nasıl olmuştu? Ekip kazadan bir nokta dört saniye sonra trenin ikinci raydan geçerken birinci vagonun raydan çıkan iki tekerinden birinin diğer raya çarptığını ve açmaya zorladığını anladı. Bu, birinci vagonu izleyen vagonların ana hat yerine yan hatta, yani yanlış rayda gittiği anlamına geliyor. Öndeki güç vagonunun saatte iki yüz kilometre hızla ilerlerken arkasındaki vagonların ana hattı bırakıp raydan çıkarak yavaşlamasıyla güç vagonuyla trenin geri kalanı arasındaki bağlantı koptu. O anda emniyet frenleri otomatik olarak çalıştı. Birinci vagondaki Jörg Dittmann ve tren kondüktörü savruldu. Birinci vagon ana hatta ilerliyordu. İkinci vagonsa yan hatta geçmişti. Ama bu bile kazanın ana nedeni değildi. Çarpmadan bir nokta dört saniye sonra tren raydan çıktı ama hasar görmedi. Emniyet frenleri trenin kontrollü durmasını sağlayabilirdi. Ama bu olmadı. Dahası enkaz görüntüleri bunun şiddetli bir kaza olduğunu gösteriyor. Müfettişler dört yüz on metrelik bir trenin nasıl tek vagon uzunluğunda bir alana sıkışabildiğine ışık tutmaya çalıştı. Eschede Yol Köprüsü'nün kalıntılarından hangi bölümün kazada rol oynadığını araştırdılar. Köprü raylardan iki metre yukarıdaki beton sütunlarla destekleniyordu. Araştırmanın yeni odağı raylara olan bu yakınlıktı. Bu olayların bir sonraki dizilini anlamayı sağlayacaktı. Tekerlek durduktan üç dakika sonra tren saatte iki yüz kilometre hızla Eschede Yol Köprüsü'ne vardı. Güç vagonu, birinci ve ikinci vagonlar köprünün altından köprüye değmeden geçti. Ama üçüncü vagon trenin ivmesiyle raydan çıktı ve sütunlara çarptı. I C E sekiz yüz seksen dört Eschede Yol Köprüsü'ne çarpmıştı.
The third car was diverted over to the siding and swung out to the right, and at that time uh, struck the supports for the bridge and knocked the supports out from under the bridge.
Üçüncü vagon yan hatta saptı ve sağa doğru savruldu. O anda köprünün sütunlarına çarptı ve köprünün altındaki sütunları devirdi.
Üçüncü vagon sütunlara çarpınca köprü çökmeye başladı. Dördüncü vagon düşen köprü enkazına çarparak raylardan çıktı ve ağaçlara çarptı. Beşinci vagon köprüden düşen tonlarca betonun altında kaldı ve arka tarafı tamamen parçalandı. Ortaya çıkan enkaz saatte iki yüz kilometre hızla giden geri kalan altı vagonun ve arka güç vagonunun yolunu tıkadı ve onlar da kazaya eklendi. Eschede kazasında yüz bir kişi öldü. Kaza bir dizi trajik olaylar zincirinin sonucuydu. Kırık bir tekerlek, kırık raylar, bir yol köprüsü. Hepsi hızlı trenin tarihindeki en büyük faciayı yaratmak için bir araya gelmişti. Eğer bu milyonda bir olabilecek bir kazaysa, güvenliğiyle ünlü hızlı tren saygınlığını kaybetmeyecek. Ama araştırmanın bir sonraki aşamasında müfettişler kazanın kolayca engellenebileceğine dair önemli bir keşif yapıyor. Kazadan sonra tekerlekten kopan jant adli test için Darmstadt'taki Fraunhofer Enstitüsü'ne gönderiliyor. Müfettişler bu trenin özellikle tekerlekleriyle ilgileniyor. Çünkü bunlar sadece bu trene özel yeni bir tasarım. Geleneksel tek gövdeli ya da yekpare tekerlek bir adet sert çelikten yapılırdı. Ama çift parçalı tekerlek dışından bir jantla çevrili bir iç tekerleğe sahiptir. Lastik bölümler arasında sıkışmıştır ve sarsılmayı önlemek, daha yumuşak bir sürüş sağlamak için tasarlanmıştır. Fraunhofer Enstitüsü'ndeki bilim insanları ileride başka kazalara da neden olabilecek bu tekerleğin doğasından kaynaklanan bir hata olup olmadığını araştırıyor. Gelişmiş test cihazları kullanarak birkaç günde tekerleğin yaşam süresinin simülasyonunu yapacaklar. Eschede tren kazasındaki kırık jantı incelerken ciddi bir keşif yaptılar. Jant metal yorgunluğu yüzünden çatlamıştı. Sürekli tekrarlanan hareketin metalin zayıf bir noktasında gerginliğini bırakması metal yorgunluğuna neden olur. Trenin bir tekerleği dönerken üzerindeki ağırlıktan dolayı trenin hareket etmesini desteklediği sırada az da olsa esner. Bu hareketler çok küçüktür. Ama yeterince aşınan metalin sürekli esnemesi metal yorgunluğuyla tekerleğin parçalanmasına sebebiyet verir.
Çift parçalı tekerlekte, tekerlekle jant arasında bir lastik katmanı vardır. Lastik dıştaki jantın yekpare tekerlekten daha fazla esnemesini sağlar. Ayrı bir jant olarak kullanılmakla beraber aşınırken esneme artar. Tekerlek jantı çok incelebilir ve küçük bir hata dış jantın iç tekerlekten çıkarak kötü sonuçlara neden olacak ve nihayetinde dağılmaya yol açacak bir çatlağa dönüşür ve sonuçları korkunç olabilir. Alman demiryolları bugün çift parçalı tekerlekleri hizmetten kaldırdı ve geleneksel tek parçalı tekerlekler kullanıyor. Tekerleklerin ve kontrollerin gerekli standartları zamanında karşıladığı ve mühendislerin bir tekerlek kırılmasını öngörememesinin üstesinden geldiler. Kasım iki bin ikide Alman demiryolları kurbanların ailelerine ve kazadan kurtulanlara tazminat olarak yirmi beş milyon euro ödedi. Tek parçalı tekerleklerin onarımı yapıldığı için Almanya'da şehirler arası çalışan trenler bir yılda milyonlarca kilometreyi güvenle kat ediyor. Ve hızlı tren seyahatinin popülerliği dünya çapında devam ediyor.